Merhaba ve mutlu yıllar. Bu videoda size iki bin yirmi iki yılının yaşamınızın diğer yıllarından farklı geçmesini sağlayacak, hedeflerinize ulaşmanızı kolaylaştıracak efsane birkaç egzersiz önereceğim. Şimdi yanına bir kalem kağıt al ve beni çok çok dikkatle dinle. Olan biteni kritik eden, yorumlayan ve güçlü ve başarılı kişilerin neden yanlış yaptığını sürekli irdeleyen ya da bir, bir şeyin nasıl yapılması gerektiğini anlatan değil, kredi her zaman arenanın ortasında olan, aksiyonda yüzü çamur, kan, ter içinde savaşan kişilere verilir. Arenada savaşanlar, yaşamın en dibinde olanlar bu krediyi alır, tüm alkışları onlar alır, diğerleri ise sadece konuştuklarıyla kalır. Arenada savaşanlar düşer, kalkar, sonra yeniden düşer ve yeniden kalkar. Hırsı, adanmışlığı, kendinden büyük bir amaca hizmet etmenin ne olduğunu çok iyi bilirler. Ve sadece bu kişiler büyük başarılar elde etmenin ve kaybetmenin gücünü bilirler. Onlar eğer yenik düşerse ve kaybederse bunu bile büyük bir şekilde yaparlar. Ve onlar ne galibiyeti ne yenilgiyi bilmeyecek kadar ruhsuz ve soğuk alan bu yargıçlardan ve yaşamın içinde olmayanlardan çok daha güçlüdürler. Bu unutulmaz sözler Theodore Roosevelt'e ait. Bu sözleri ilk duyduğumda ben de kendimi sorgulamaya başlamıştım. Tam yirmi beş sene öncesiydi. Arenada mıyım yoksa seyirciler arasında sandalyemde oturup efsane dövüşçüleri izleyip onların hata yapmalarını bekleyen, onların yanlışlarını bulmaya çalışan, ruhsuz, soğuk, hakiki yaşamı henüz tatmamış, sadece yanından geçen biri miydim? Evet, yirmi beş sene önce baktığımda ne yazık ki ben ne arenanın içindeydim ne dışındaydım. Arenanın kenarında içeri atlamayı çok isteyen, içeri atlamak için bekleyen korkak biriydim. Bir türlü o arenanın içine giremeyen. İşte o gün bu sözleri sizin gibi bugün olduğu gibi duyduktan sonra bir karar verdim ve arenanın içine atladım. O günden beri de arenanın, savaşın, yaşamın tam ortasındayım. Kendime her gün yeni hedefler belirliyorum. Yeni aksiyon planları yapıyorum ve eylemde kalıyorum. Yüzüm çoğunlukla toz, çamur, terle kaplı. Ama yılmadan devam ediyorum. Çünkü hayalini kurduğum yaşama başka türlü sahip olamam. Hayalini kurduğum yaşama sahip olabilmek için yapabileceğim her şeyi yapacağım kararını almıştım tam yirmi beş sene önce. Ve bu şekilde bunu yaptığım için tüm hedeflerime ulaşabiliyorum. Yaşam yolunda bu yolculuk içerisinde ilerlerken defalarca düştüm. Hatalar yaptım, yenik düştüm, kaybettim, yara aldım, ihanete uğradım ama bir şey hiçbir zaman değişmedi. Her ne olursa olsun her düştüğümde, her defasında kalktım, yürümeye, üretmeye, çalışmaya, hedef belirlemeye, eylemde kalmaya devam ettim ve asla vazgeçmedim. Çünkü hayallerimden vazgeçmemin kendimden vazgeçmek olduğunu çok iyi biliyordum ve bunu kendime hep hatırlatıyordum.
Bugün bu videoyu sana bütün bunları hatırlatmak için çekiyorum. Belki iki bin yirmi iki yılı ve hayatının geri kalanı anlattıklarımı anlarsan farklı olabilir. Hayallerindeki yaşama YouTube videoları izleyerek, kitaplar okuyarak ya da hayal kurarak ulaşamazsın. Eyleme geçmen, öncelikle zihninle, kendinle, bakış açılarınla çalışman gerekiyor. Yaşamın üzerine çalışman gerekiyor, yaşamın içinde değil. Ve ondan sonra da sağlıklı eylem planları yaparak eyleme geçmen gerekiyor. Küçücük bir adım bile olsa, bir adım bile seni bulunduğun yerden hedeflerine daha yakın bir yere taşıyacak. Başlamak için ise asla geç kalmadın. Bu sene büyük hayaller kurup küçük adımlar atarak ilerleyeceğiz. Ben bu konuda sizlere destek olmaya kesinlikle kararlıyım. Öğrencilerime bu konuda destek olurken, onlarla ilerlerken bu yarattığımız birlikte enerji ve sinerji seni de etkileyecek, biliyorum. Bunu birlikte yapabiliriz, biliyorum. Bizler tek bilinçte bir araya geldik. Tüm dünyayı insanlığın bir sonraki seviyesine taşımak için birlikte efsane yaşamlar yaratabilir ve yaşayabiliriz. Sana her seviyede destek olmaya hazırım. Çünkü benim de hayalim buydu. Bildiklerimi binlerce kişiyle paylaşmak, insanların hayatlarına dokunmak, hayalini kurduğu yaşamlara adım atmalarını sağlamak. İzlerken bile olağanüstü bir tatmin içerisindeyim. Ben sizler sayesinde, öğrencilerim sayesinde, başarılı olan her öğrencim sayesinde her gün kurduğum hayali yaşıyorum. Şimdi sıra sende. Biz bir aileyiz ve bir arada olduğumuzda hiçbir dağ tırmanamayacağımız kadar yüksek değil. Bugün Nevşah Enstitü öğrencilerinin bu kadar inanılmaz sonuçlar alıyor olmaları, birkaç ay içinde tüm yaşamlarının değişiyor olmasının ana sebebi bu. Biz bir aileyiz. Birlikte ilerliyoruz. Birbirimize destek oluyoruz çünkü biz bir olduğumuzun farkında bir aileyiz. Ve böylece her gün bir hayalim daha gerçekleşiyor. Bu yıl isterim ki sen de aramıza katıl. Bir gün kapımızı çal. Bir gün ekibimizden randevu al ve bizimle çalışmaya başla. Şimdi bunun öncesinde tüm hayallerimizi kağıda geçirerek başlayacağız. Evet, elindeki kağıt kalemi al. Saatlerce, hatta günlerce sürse bile tüm hayallerini kağıda geçirmeni istiyorum. Çocukluğundan başla. Aklına gelen tüm hayalleri yaz. Hayaller kağıda geçirildiğinde şekillenmeye başlarlar, unutma. Zihin çok kaygandır. İşe yaramaz düşüncelerle doludur. Hayallerimizin gerçekleşmesi için kağıda dökülmeleri ve bizim bu sayede netleşmemiz çok çok önemli. Şimdi eğer çocukluğundan itibaren derinleşerek bakıp tüm hayallerini kağıda geçirdiysen bu hayallerin içerisinde üç tanesini seç. Ve sonra bire indir. En büyük, senin için en önemli hayali seç ve onu bu senenin iki bin yirmi ikinin hedefi yap. Ve şu an kendine bir söz ver. Bu sene bu tek hayalini ne olursa olsun gerçekleştireceksin.
Onunla yatıp onunla kalkacaksın. Her an, her gün onu düşüneceksin. Onu yazıp, onu konuşup, onunla ilgili kendine aksiyon planları hazırlayıp, büyük düşünüp küçük adımlarla ilerleyeceksin. Eğer gerçekten neredeyse obsesif durumda her gün bu tek hedefi ve tek hayali düşünürsen bunun gerçekleşmemesi imkansız hale gelir. Hiçbir şey imkansız değildir. Öncelikle bu kelimeyi lügatından çıkarmanı istiyorum. Ve bir kelimeyi daha, deneyeceğim kelimesini. Bu sene hiçbir şey deneme. Direkt yap. Deneyeceğim çok anlamsız ve çok saçma bir kelime. Denemene gerek yok. Hemen yapabilir, hemen aksiyona geçebilirsin. Ve unutma, küçük adımlar. Küçük adımlarla ilerlemelisin çünkü büyük resme küçük adımlarla ulaşabilirsin. Eğer düşersen önemi yok. Kalk ve devam et. Ben yüzlerce kere düştüm, hepsinde kalktım. Sonra tekrar düşersin belki, yine kalk ve bunlardan eğlen, beni hatırla. Gerekirse bin kere düş, bin kere kalk ve yola devam et. Bebekken yürümeyi öğrendiğin zamanları düşün. Yürümeyi öğrenirken kim bilir kaç kere düştün. İlk düştüğünde yürümekten vazgeçmedin, öyle değil mi? Tekrar tekrar düşmeye devam ettiğin için, her düştüğünde kalktığın için en sonunda kaç defa düşüp kaç defa kalktın, en sonunda yürüdün. İşte hedeflerine de bu şekilde ulaşacaksın. Düşmek, kaybetmek, kan, ter, acılar, alabileceğin yaralar hedefe giden yolun bir parçası. Ve senden istediğim son bir şey var. Tüm bunları yaptıktan ve her gün küçük adımlar attıktan sonra o gün sonu yatağa yattığında kendine teşekkür et. Kendine minnet dolu kal. Bu yolda olabildiğin arenada, yaşamın kıyısında değil, içinde kalabildiğin için kendine teşekkür et. Hayallerine giden yolda yürümeye devam ettiğin için. Hayallerimize giden yol temiz bir yol değil. Tozlu, çamurlu, tuzaklarla dolu bir yol. Ve zaten asıl eğlenceli olan tarafı da bu. Yürümeye, ilerlemeye, eylemde kalmaya devam et. Belki böylece bir gün sen de şu an benim olduğum gibi gitmek istediğin yönü bile unutur, yolun kendisinden keyif almaya başlarsın. İşte o gün bil ki tüm hayallerine ulaştığın ve tatmin içerisinde yaşadığın gün olacak. Ve son bir şey, son son bir şey. Tüm bunları yaparken bol eğlen. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Eğer kanalımda faydalı bilgiler öğrendiğini düşünüyorsan lütfen abone ol ve videomu beğendiysen beğeni tıklamayı unutma. Haftaya görüşmek üzere.